Durum ne oldu? Abi yeğen oğlunu öldürdü. Bu planda yoktu. Ölmüş mü? Ölmedim abi. Gözümüz önünde. Ah, lanet olsun. Önce yeğenimi kaybettim. Şimdi de oğlumu. Şimdi ne olacak abi? Bu herife istediğini vermek bulamak çaremiz kalmadı. Abi bak ya, bizi yaşatmazlar. Biliyorum ama Yüce abini bizi direkt öldüreceksin ama yapmamız gereken şeyler var. Onlardan biri. Zeka. Ne yapmamız lazım abi? Tek tek bunlar tuzak. Bunun işini bitirmemiz lazım. Hepsinin. Abi geçen de bir e, fikir geldi aklıma. Neymiş o? Bir sahnede bir tane Hakan diye bir tane herif vardı, hatırladın mı? He, ne olmuş? Tevfik'in adamıydı. Tevfik ölmüştü ya. He. Bu bize yardımcı olur mu acaba? Hakan mı? He. Nasıl diyor yani? Herifi tek hapse sokmanın bir yolu yok mu? Var. Bu video kaydı bize çok işimize yarar. Bu herifi kısa bir süre hapse sokarız. Diyorum ki bu herifi hapse atsak, Hakan onu orada şişlese işimize yaramaz mı abi? Nasıl gözümüz arasında? Ters bir hareket bizim sonumuzu getirir. Abi bak abi, biliyorsun şey öldü. Oğlum ve yeğenim öldü. Biliyorum. Şimdi kaybettim. Bu herif çok zeki hareket ediyor. Hmm. Durum ne oldu? Harun abi. Dediğin gibi bunlar e, savaşa başladılar. Hem de çok büyük bir savaşa. Ne yapıp yedik? E, bu savaştan bizim girmememiz lazım. Niye lan biz girmiyoruz? Abi biliyorum biz girmeyek. Bak. <clears throat> Gidip girmemiz gerektiği anda girmememiz lazım ki bize bir şey olmasın. Biliyorum Harun abi, babam ve kardeşim bunlar yüzünden öldü. Muhtar öldürdü onlar ama onları öldürttüler. Onlar bu işin arkasındaydı ve sonra da belli oldu. Tamam abi ama ne yapacağız? Biliyorum. Ne yapıp yedik? E, bu herifin işini bitire, bitirmeleri lazım. Bitirirse onların karnına. Bitiremezlerse hepimizin sonu geldi. Abi dedik ne işini bitiririz. Tamam Harun abi. Hı.
Nasıl olacak Faruk? Nasıl olacak abi? Değil mi Faruk? Bir yolu bulacağız. Tamam abi ama e, bizden bir şey istediler. Nasıl yapacağız? Kendi dostluğumuza ihanet etmemizi istediler. Faruk ne yapacağız? Abi bak e, işin sonunda ölmeyecek. Bak e, Faruk e, bence ben bunu yapmak zorundayım. Bütün e, sularımı kaybettim böyle hepsini. Bir tanesini kaybedemem. Nasıl yapacağız ben? Bir şekilde. Abi bu risk bizi öldürmesin. Ölürsem hakkımı helal ediyorum. Ölmezsem zaten bir şey. Söyle abi. Ben ölürsem Faruk e, çocuklarıma sen bakmayı. Bunları yardım. Tamam abi sen için abi. Aa bu olasın. Aman abi. İnce araştırmaya devam ediyoruz. Bir şey öğrendim bildiniz mi? Tek bir şey öğrendim abi. Biraz riskli bir şey. Evet. Ee, onu bu şeye takas hukuk ama canına yanmayacağı bir şey fikir falan işte. Evet. Abi elması ne yaptı? Tırı soydum o kadar. Hangi elmas? Hadi geçeceğim ki birinde. He onlar depoya kaldırdı. Kaç sandıktı abi? on, on iki vardı niye? Ulan elması ne yapıyormuş abi bunlar? Herhalde bir yerine yoğuracak kaldı işte. Tırla. Evet. Abi bir şey söyleyeyim. Şimdi şeyi öldürdün. Şarkıyı öldürdün oğlunu. Oğlunu öldürdüler. Yeğenini öldürdüler. Biliyorum. Şimdi sıra kimde? Şimdi kardeşinde sıra. Yani. İyi anladım. Korkutma abi. Korkutun da çektireceğiz. Yüce de ölmeden çıkabilir miyiz? O Yüce'nin de işini bitireceğiz. Şimdi herkes ölecek. Yedi. Yedi, yedi.
Abi sana telefon geldi ve seni Yüce diye bir aradı. Konuş. Ne konuştular Yüce? Konuşacağım ha. Bizim dostumuz olarak başka bir dostum meyhaneye etmeyi istiyor. Sevdi yani abi. Önerirsen benim unutmam. Tamam abi. Unutma abi. Tamam. Tamam. Hmm. Hmm. Dur abi, dışında biraz savadım. Abi. Ya hoş güzel. Diyorum, bunu doksan bir şey galiba işte onu gömeyeceğim. Şey mi abi abi? Evet. Onu gömeyeceğim. Çıkacağım işte. Tamam abi. Ne oldu? Üstü falan yok yani. Üstü, üstü falan değişti. Ha. Bir şey de önerim. Tamam abi. Biz hocam şöyle bize hainlik örnek. Yok ya, hainlik edecek kadar işte bir insan değil. Tamam. Ne yapmaz dostum? Evet yapmaz. Bir şey yapacak kadar bir insan diyorum. Hı? Ne yapacağız? Evet abi. Bu yandaki e, dostum abi. Evet tamam. Ay affedersin. E, olmaz bir şey abi. Tamam. E, abi. Dikkat et. Hayır. Şimdi kaldır elini. At dedim istiyorum. Seni vurmam için üç tane gece sayıyor. O kadar şunun hakkını öldürdüm. Dur. Tutmazsan ne yapacaksın? Bunu Kalk. Dur çıkarım bunu. Kalk. Vurma lan. Oradan kalk. Kalk. Kalk işi yap. Kalk. Ah, ben buraya ne ara geldim lan? Abi e, seni dost... Ay affedersin. Bir şey olmaz abi. Sen senin şey, şey ne oldu? Abi. Öldüm. Öldü derken. Öldü abi.
Bıçakladı onu. Öldü. Hmm. Ay affedersin. Bunun arkasında var herkes öldüreceğim.